Cuma Pazarı'nda Alanya Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleriyle Alanya Pazarcılar Odası Başkanı Hasan Yiğit de sosyal mesafe denetimi yaptı. Zabıta Amiri Bülent Filiz'le Başkan Yiğit, pazarcı esnafına uyulması gereken kurallar hakkında bilgi verdi.
Şey var yani bir
Pazarcılar Odası Başkanı Hasan Yiğit, pazardaki son durumu ve alınan önlemleri Büyük Alanya Televizyonu'na anlattı. Hem fiyatları hem genel şöyle bir havayı nasıl değerlendirirsiniz?
Valla pazar fiyatlarında aşırı bir fiyat yok. Bazı mallarda zaten geçenki nazaran düşüş var. Sadece bir iki parça mallar o da az olduğu için onlar biraz yüksek. Sarımsak, limon gibi. Öbür mallarda bir sıkıntı yok. Zaten dışarı gitmiyor. Şu an domates geçen 4-5 liraydı. Şimdi domates 2-3 lira oldu. Yani düştü yani.
Kaç yaşındayız?
64.
64. Genelde evde misiniz? Nasıl koruyorsunuz kendinizi?
Genelde evde bulunuyorum. Ben bir kurum görevlisiyim. Görev anımda yaparım. Ondan sonra evime çekilirim.
Peki pazarcı esnafının genel anlamda hijyen kurallarına riayet ettiğini görüyor musunuz?
Şimdi bu belediyemizle beraberlikte sergilerin arasını haftaya 1,5 metre, her sergi başı yani 1,5 metre o sergi yan yana olanları 1,5 metre çekecekler.
Nasıl buluyorsunuz?
Yani bu kolera hastalığı için önlemlerini alıyoruz. Zaten eldiven, kolonya her konuda dağıttık. Şimdi bu haftadan itibaren her sergi arası 3 metre olacak.
Evet ve seçilmeyecek sanıyorum sebze ve meyveler.
Sebze zaten seçilmiyor. Müşterilerin elinde eldiven yoksa bizim esnaflarımız eldiven veriyor. Eldivenle katıyorlar. Yani seçtirme yapmıyorlar. Zaten esnaflarda da kolonya, eldiven tekmil yani.
Peki vatandaşlara buradan neler söylemek istersiniz? Dikkat etmeleri konusunda, hastalığı ciddiye almaları konusunda.
Vatandaşlarıma şu konuda bak yani biz pazarda seçtirmemezlik yapmıyoruz. Ama önlem alarak gelsinler esnaflardan eldiven istesinler. Eldivenle verelim kendi katmak isterse. Değilse müşteriye esnaf en iyi bir şekilde müşteriye en iyi malı verir. Kötü mal vermez zaten. Yani o konuda anlayışlı olsunlar.